Ne ettiysen kendine ettin. Bunca günah ile abad olurum mu sandın?
Beni zindana attın diyor. Bursa'ya nizam gelir sanırsın ha. <laughs> Hiçbir şeyden haberin yok Kadı Hazretleri. Hiçbir şeyden haberin yok. Bursa'da dönen dessiseleri dahi fitne fücuru hizada tutan bendim ben. Ben bu şehir için yaşadım. Bu şehir için ölürüm.
Ama ölmeyeceksin. En azından Bursa'da değil. Seni çok uzaklara süreceğim. Gayri cezanı zindanda çekersin.
Beni bu şehirden çıkaracağına öldür yeğdir.
Yey olan şeriatın dediğidir. Cürmün büyüktür ama idamını gerektirmez. Biz adaleti gözetiriz. Anlamaz mısın? Nefsimizi değil.
Adalet mi dersiniz? Adalet dediğiniz. Asıl kabahatlinin dışarıda dolaşıp mallarıma çöken Yosef iken beni burada tutmaz mı?
Haberimiz var. Rahmetlinin ruznamesinde her bir şey yazılı. Kadı Burhanettin'in katlinde dahlin yoktur. Ama bunu eden yılanı besledin. Yoksa ben de bilirim bu kötülüğü Yosef'in işlediğini.
Madem bilirsiniz, bunu niye saldınız o vakit?
Saldığımızı kim söyler?